Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün Rocket League Sideswipe oynayacağız. En son hatırlarsınız çiftler oynamıştık. Bugün yine düello'dan devam edeceğim. Bu aralar oyunu pek oynamıyorum açıkçası. Çünkü bu yukarı çık aşağı düş olayı beni biraz bıktırmaya başladı. Gerçekten sürekli aynı şey oluyor yani artık. O yüzden oyuna biraz daha az ilgi gösteriyorum diyeyim. Ama tabii ki hani maçlar çok keyifli oluyor, ayrı mesele. Bizim kuş yine delirdi. <clears throat> Bazen geliyorlar. Bazen geliyorlar kendisine. Hop. Şöyle çok güzel bir şut attım. Farkındaysanız gerçekten güzel bir şuttu. O girmez. O yüzden sakin. Şöyle bir purple shot attım. Purple shot. Purple shot pardon. Purple. Oğlum o ne lan? Ya ben ona giderdim de. Gidemedim. Ya nitrom olsaydı ona da giderdim. Ona da gidemedim. Oo, güzel vurmuştum ama. Tamam. Adam basit bir hata yaptı. Golü attık. Güzel. 1-0 öndeyiz. Yani bu adam hücum olarak böyle garip hareketler yapıyor ama bu adamı yenebileceğimizi düşünüyorum. Çok garip hareketleri var ama arkadaşın. Tamam. Gir. Ulan. Yanlış. Bu arada öyle vurmayacaktım. Ya. Tutuyorum bak, yine gol yiyorum. Orada basit bir hata yaptım, vuramadım topa. Ondan sonra yediğimiz golün basitliğine bakın ya. Kurtardım, yine yedim. Çok sinir bozucu. Gir. Ya ama kaç kere direkten dönecek acaba? Ne yapıyor lan bu? Bazı şeyleri yapamıyor şu an. Yeni öğrenmiş herhalde. Şöyle vurdum. Ulan. Gir. Heh. Aynı golü de biz atalım ya. Güzel. Adamın attığı golün tıpatıp aynısını attık. O da tuttu ama sonradan yedi. Oo. Garip bir şuttu. Sağ ol kanka asist için. Nice pass var mı burada? Ulan yok be. Neyse. Atmayı verelim, bir şey olmaz ama bize güzel indirdi. Hazırladı pozisyonu. Gel. Gel. Tamam. Yükselt, nereye kadar yükselteceğim bakayım. Evet. İnatla yükseltiyor.
Tamam şöyle yapacağım çünkü adam vursun istemiyorum. Adamın tersine kaldırdım. Ne oldu lan? Al. Aslında yellow shot atacaktım da başaramadım. Hop! Ya sırf maç bitsin diye yaptım. Daldım adama çünkü orada boş boş vakit geçirecekti. Ondan sonra artist artist kaleme gelecekti. Gerek yok yani. Boşu boşuna beklemeyelim diye adamın kafasına daldım ben de. Tamam. Bir sonraki maçımıza geçelim bakalım neler olacak. Yani keyifli maçlar oluyor aslında. Bu oyun zaten genel olarak keyifli oynadığınızda ama dediğim gibi o çık düş çık düş olayı beni biraz sinir etti. Gerçekten sinir etti. Çünkü o kadar emek veriyorsun, uğraşıyorsun, yukarı doğru çıkıyorsun. Ondan sonra bu geçiş maçları evet zor olur. Rank atlama maçları zor olur. Buna kimse bir şey demiyor zaten de. Konuşurken yediğim golün saçmalığına bakın ya. Ben bu şeyleri maç oynarken anlatmayayım en iyisi gerçekten. Tamam gel. Tamam güzel vurduk da. Oradan sekmeyecek. Ya sekecek de adam var yani. Bu da kendini oyuncu sandı ya. Tamam şöyle vurdum. Ya bu adamı sakin ve sabırlı olursak yeneriz diye düşünüyorum. Yeter ki adamın böyle basit gollerle öne geçmesine izin vermeyelim. Tekrar bir şatım olsaydı onu atardım da. Yoktu maalesef. Tamam şöyle bir purple shot attım. O girmeyecek çünkü ben varım. Ulan purple shot atacaktım ya. Gol be. Purple shot işte böyle atılır. O hiç beklemediği anda böyle aniden hareketlenip çok güzel bir purple shot attık. 1-1. Gelme. Gelme. Dur sakin. Çok güzel bir vuruş yaptım da çok yukarı gitmiş zaten. Gol olmayacaktı. Aa. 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 Araba havada değilmiş. Ulan yediğim gole bak. Vallahi çıldıracağım bak şimdi. Başlıyorum ben ya. Yeter. Yeter. Nitro'yu sıfırladık. Kötü oldu. Şu an 40 saniye var. Ya abi yediğim golün mallığına bak ya. Gerçekten yani. Allah kurtardı. <laughs> Bu nasıl gol oğlum? Lan bu nasıl gol? Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Kafayı yiyeceğim. Böyle bir gol yok. Böyle bir gol saçmalığı yok. İlk defa bu kadar fark yemiş olabilir miyim? İlk defa bu kadar fark yedim galiba. Bir de GG falan diyor. Yok. Tövbe estağfurullah, tamam bir şey demeyeceğim.
Girmedi, o da girmedi. O da gol oldu. Hepsi giriyor. Bari FF verelim ya. Yani 5 tane yedik, oturduk yerimize arkadaşlar. Gerçekten. Ne diyeyim ki? Orada basit bir gol yemenin nelere etki ettiğini gördünüz mü arkadaşlar? Bu yüzden hata yapmayın işte. Bu yüzden hata yapmayın. Rakibi cesaretlendirdik. Ondan sonra gol atmak için acele edince de kalemizi resmen bomboş bıraktık. Ve basit goller yiyerek yenildik. Yani ne olursanız olun hata yapmayın. Ve doğru yerde durun. Gerçekten o kadar kötü yerde bekliyordum ki topu. O golün gol olmaması zaten. Zaten 3. gol saçmalık. Yani aramızda top kapıştı etti falan. Benim kaleye yöneldi top. O tamamen saçmalıktı, o ayrı mesele. Ama diğer goller benim hırslanıp kaleyi açık bırakmam yani tamamen. Bu adam niye bu kadar istekli lan? Sakin ol. Lan sakin ol. Şöyle vurdum da o nasıl şut lan? Çok zayıf kaldı. Benim istediğim gibi yönlenseydi. Tamam. Adamın hatasından güzel bir gol attık. Çok da şımarmadan oynamamız lazım. Çok da şımarmadan, önemli olan kısım bu. Şöyle kestim onu. Oo. Şöyle bir yellow shot. Ya bu adamların hiçbiri beni yenecek kalibrede değil, o ayrı mesele. Ulan. Topu altı ile sürükleyip çok güzel bir gol atacaktım ama. Güzel bir purple shot. Vur artık. Hayır. Çok kötü vurdum. Çok kötü kaldırdım. Güzel. Onu oradan def ettik. Ah. Yellow shot'ı vuramadım. O top bana sekmez. Çok kötü bir purple shot. Oo, bu güzeldi işte bak. Bu güzeldi. Topla birlikte havaya kalkıp güzel bir gol oldu bu gerçekten. Gel. Gel aslan. Gel. Deminkini yenemedim. Hıncını sizden alacağım. Gel. Etli 3. Bakın görüyor musunuz? Öne düşmek. Yani geriye düşmek pardon. Geriye düşmek nasıl bir etki bırakıyor? Oynayabildiğinizde oynayamıyorsunuz. Çünkü gol atmam hırsıyla aceleci davranıp ondan sonra saçma saçma goller yiyorsunuz işte. Tık kaldırdım. Şöyle bir yiyecek sandım ha bir an. Ulan. Red shot atacaktım da atamadım. Ah, onu da havada kesemedik. Ve 34 saniye kala 3-1 şu an. Bu maçı biz kazanırız, o önemli değil.
Ben şeydeydim. Bu bana böyle bir fark atarak yenelim deydim de. Şöyle bir kaldırdım bilerek. Bilerek diye yani şey yapıyorum ki ondan sonra hani ben yanlışlıkla oldu falan demeyin yani. Bilerek yapıyoruz o hareketleri. Her hareketim tabii bilerek değil. Oo, orada var ya. Öyle bir girdim ki ederken 3-2 oldu. Hayır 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 hayır. Buna izin veremem. Buna izin veremem. Momento bana döndü şu an tamamen. Ama bizim sakin oynayıp gol yemememiz lazım. Ulan tuşa basamadım. Bugün benim bir üstümde bir şeyler var ya. Bugün benim üstümde kötü oynamak var. Yere değ. Yere değ. Allah'ım yiyecektim bak. 4-3 olacaktı. Ulan 34 saniyede geri döndürdük adamı ya. Ana! Kaçırdım gole bak. Ben yenilmeyi hak ettim abi. Ben yenilmeyi hak ettim ya. Ben gerçekten yenilmeyi hak ettim. Şöyle vurdum. Adam da kaldırdı. Tamam, çok kötü bir hareket yaptım orada. Şöyle bir purple shot attım. Girmedi. Kıran kırana bir maç oluyor şu an. Bu maçı da bu hale getiren biziz. Kendi kendimizi yaktık yani bildiğiniz. Aha! Gol! Oha! Oha! Gol! Oğlum o nasıl kurtarıştı? O nasıl kurtarıştı? Helal olsun lan. Vallahi helal olsun. O nasıl kurtarıştı öyle? Mükemmel maçtı ya. Bu maçı bu hale biz getirdik, tekrar söylüyorum ama gerçekten mükemmel maçtı. Bizim kuş yerinde duramıyor şu an. Uzaktan bir ses duyuyor ya. Ona hemen hemen sesi alıyor. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Özellikle son maç inanılmaz güzeldi. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.